Geldi mi buraya? Getirdin mi?
Bazen erken gelince buradan böyle Yunus atlaya atlaya gidiyor Yunus balıkları. Böyle güzel görünüyor ki.
Ha.
Ha. Çok Yunus var.
Ha.
Boğaz'da oluyor Yunus. Evet.
Gülşah nerede Gülşah?
Yuşa bak anne. Karşısı görüyor musun? Bak şu en yüksek tepe. Heh, orası Yuşa.
Karşı tepenin arkası işte.
Hangi?
Ha şu tepe var ya. Onun arkası.
O tepe ya, arkası değildir. Oradan Boğaz'ı görüyor.
Bizim evlere.
Ormanlık bak.
Hı. Evet. Geçen sene, geçen bir sene de olmadı. Ayşe'yle gitmiştik ya. Babamın cenazesinden sonra Ayşe götürdü bizi. Ee, Yeniköy'e gittik. Oradan tekneye bindik. Hemen Beykoz'a. Beykoz'dan yirmi lira. Seni çıkartıyor yukarıya. Ama bulamıyorsun. Dönüşte de otobüs bekledik. Yarım saat kadar.
Adam ne hamaratı? Kadınlar oturuyor, ben çıkardı bardakları bardakları.
Belki de adamın davetlisidir kadınlar.
Nereden alıyorsa?
İlla ki her gün geliyor. Emekli.
Ha.
O bir tane giden Beşiktaş Beşiktaş'tan geliyor her gün.
Bunun kanıtı yok mu?
Ta Beşiktaş'tan geliyor.
Ee, her gün geliyor.
Allah Allah.
Para kart. Aha.
Telefonun.
İyi vallahi burası işte her gün yer onlara.
<laughs> Yakında yer bulamazsın burada.
Değil mi?
Evet. Baksana şu güzelliğe. Vay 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 vay.
Aslında var ya girilir biliyor musun?
Girilir de ben bugün girmem.
Ne?
Zaten şort kalır.
E, Cuma, Cuma'ya hazırlanmam lazım. Şeyim yok. Haşamam yok.